Evet arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Yanımda Mehmet Ali de var şu, şöyle.
Gel kanka biraz uzağa gidelim de görmesin. Arkadaşlar bugün ne yapacağız?
Aynen kanka. Şimdi e, benim arkadaşım biliyorsunuz e, yani e, kanalımda videoları e, birlikte video çektiydik, filmler çektiydik. Oradan da konuşuyorum. Eğer oradaki videoyu oradaki kameradan da seyretmek istiyorsanız açıklama kısmına koymayı unutmazsam e, oradaki videoyu da atarım size.
Aynen
Oradan indirsiniz videoyu, seyredersiniz. Şimdi İhsan Mete diye bir tane arkadaşımız vardı bizim.
orada.
Onu trolleyeceğiz.
Şu an orada arkadaşlar.
Nerede şu an?
Biraz uzağa gidelim. Arkamda görüyor.
Aynen, görmesin. Bir yere saklanalım bence.
Gizli, gizli numaradan görünüyor.
Kanka, kanka bence bir yere saklanalım.
Ben Amerikan dublajla konuşacağım. Eymen'in kamerasına şey yapacağım. Eymen e, Eymen'in kamerasını edite koyarım ben. Şey, Eymen beni çekecek konuşurken bir tarafa etiketi, etiket olarak onu koyarım. Bluetooth'tan açacak bana görüntüyü.
Heh.
Şu an arkadalar. Ama siz göremezsiniz ben.
Arkadaşlar bu videoyu bin seksen p'de seyredebilirsiniz önerilen ya da yedi yüz yirmi p.
Aynen şu an.
Arkadaşlar orada. Arkadaşlar orada, orada, orada görüyordu.
Videonu durdur, videonu, videonu durdur bak kanka. Videonu durdur. Arkadaşlar Eymen video
Arkadaşlar şu anda acayip korkuyorum ben. Videoyu birazdan durduracağım.
Koş koş koş.
Evet arkadaşlar kaçtık.
Arkadaşlar şu an videoya devam ediyoruz. Kaçtık. Ben hatta bir bakayım geliyor mu diye.
Evet. Şu an nerede? Kameraya da göster bence.
Evet buradan gelmiyor. Gördüğünüz gibi şu an tuvaletin önündeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Birden çıkar diye. Demin trolleyecektik.
Evet bankların orada, bankların orada.
Demin trolleyecektik arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar yakaladı.
Bu senin sıfatına dedi.
Şuradan bir gittim abi. Aynen.
Altıma sıçtım ya.
Sıçmak ne kelime?
Aynen.
<laughs> Bekle şuradan bakalım.
Ödüm koptu. Nerede o?
Herhalde şuradan gelecek o. Eski yerine.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar bekçi buradan. Burada o yüzden çekemiyoruz.
Evet. Bekçi var. Evet, bekçi var.
Bekçi.
Sıkıntı olabilir.
Aynen arkadaşlar.
Bak kesin şu çimenler falan bir arkasına saklandı o.
Yok çimenlere saklamadı. Şuradan yürüyordu işte düzgün düzgün. Biraz da ben ön kameraya geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ön kameraya geçiyorum.
Aa, orada, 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 orada. Arkadaşlar gördüm, gördüm.
Ön, ön kameraya geçince geliyorum.
Arkadaşlar göstereyim. Orada bir yerde arkadaşlar. Arkadaşlar ben de öbür kameraya geçip de geliyorum.
Arkadaşlar ben de geldim. Ben şu an ön kameraya buradan bakıyor.
Şuradan, şuradan görecek bak.
Buradan, buradan geliyor. Buradan geliyor. Buradan geliyor.
Beyler kaçıyoruz. Çimenlere yatsak mı ki?
Nerede o?
Beyler geliyor. Geliyor.
Anam geliyor. Arkadaşlar kamerayı kapatmam lazım. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar şu anda orada bak.
Arkadaşlar.
Ağacın arkasında bir mavilik var.
Aynen.
Arkadaşlar ben hemen kamerayı şu anda geliyor.
Arkadaşlar
Öbür taraftan dolanacak. Arkadaşlar şu an nerede olduğunu göremiyorum.
gel bir de şuradan çekim yapalım.
Büyük sıkıntı. Kaydıraklara çıkmayı düşündük ilk başta. Vazgeçtik. Bekçi, bekçi nerede? Bekçi gitti mi? Gitmiş. Ha, bekçi orada dur. Arkadaşlar bekçi orada. Çaktırmıyorum. Çaktırmamam lazım. Nerede?
O bak şu arkadan dolanacak.
Nerede?
Sen ben buradan bakayım, sen oradan bak. Tamam.
Arkadaşlar çok fena.
Arkadaşlar şimdi yeniden arka kameraya geçiyorum.
Arkadaşlar ben de arka kameraya geçip geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Arka kameraya geçtim ama.
Kanka sen şuradan bak, ben buradan bakıyorum.
Kozala. Kozalağa bastım. Arkadaşlar burada yok. Şöyle kenardan bir bakayım. Yok. Kanka. Kanka bana WhatsApp'tan şerefsiz yazdı.
Burada bir bak.
Arkadaşlar WhatsApp'tan bana şerefsiz yazdı. Kanka senin dediğin yeri biplemem lazım. Ördek koyacağım oraya.
Arkadaşlar. Ee,
Oynamayı da bilmiyorum diyor. Nerede o?
arkadaşlar çok salak biri. Herhalde. Yok salak demeyelim de. Yani troll olduğu için diyorum arkadaşlar.
Aynen salak demiyorum. Arkadaşlar beni acayip derecede fena... Beni acayip derecede...
Yoruma küfür yazanları kanaldan engelleyeceğim arkadaşlar.
Beni acayip derecede kamera her türlü nasıl bilmiyorum. Ee, beni acayip derecede trollediydi. Ondan hıncımı alacağım. Hatta hıncımızı alıyoruz şu anda. Bakın Mehmet Ali'nin telefonundan da şöyle.
Oradan görünmüyor. Bekle.
Kanka o bir yere saklandı ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyoruz. Birden karşıma çıkacak diye altıma sıçarım. Orayı bipleyeceğim. Ya bip koymam da ördek koyarım. Nerede şu an? Şu an görünürde yok.
Hani arkadaşlar arkamızdan gelebilir.
Arkadaşlar Mehmet Ali'ye bakın. Mehmet Ali sınıfın en yakışıklı çocuğu. <laughs> Arkadaşlar Türk bayraklı e, para kazanmayı etkinleştireceğim YouTube'dan. Merak etmeyin. Sizin sayenizde o paraları kazanacağım. Kendime Türk bayraklı kılıf alacağım.
Arkadaşlar ben daha para kazanmayı açmayacağım. Çünkü şerefsizlik yapmışlar. on dakika video uzatanlar var.
Aynen.
Bir de kanka on dakika video uzatmazsan bir de az yorum gelirse para kazanamıyorum.
Aynen ya. Yavaş oğlum lan. Arkadaşlar ben hemen kendi kameramı geçtim.
Orada, orada vallahi orada bak. Orada orada bak, gördün mü?
Nerede? Hayır hayır göremedim hala.
Bir tane şortlu biri var bak. Orada.
Göremedim hala. Aa gördüm gördüm vallahi gördüm. Ağacın arkasına saklandı. Arkadaşlar orada anam orada yala.
Bakın arkadaşlar şurada.
Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Orada birisi var bak. Bak mavili mavili.
Bunu yaptım arkadaşlar şu an ve
Evet arkadaşlar. Kanka şu şey elektrik şeyi var ya, oradan dolaşıp da mı gitsek? Yeşil var ya şu ileride.
Şu an laf atıyor arkadaşlar bize. Koşuyor arkadaşlar.
Koşuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Run. Dur. Arkadaşlar.
Koşmamız lazım. Kanka sen o tarafı aç.
Şu an görünürde yok. Anam orada geliyor geliyor geliyor. Gördüm. Geliyor. üç, iki, bir, run. Gel. Bir. Videonun her tarafı bip oldu lan.
Abi. Bekle.
Şu anda İhsan Mete üzüldü. Ben de üzüldüm.
Ben de artık.
Ama ondan hıncımı aldım ben.
Ha, Eymen'in kamerasına ben de geçeyim.
Bana troll yaptıydı.
Gözüme böcek girdi. Arkadaşlar
Bana troll yaptıydı. Onun hıncını aldım. O üzüldü.
öz, özellikle özellikle benim videom e, bayağı bir sansürlü olacak.
Ben de üzüldüm. Aynen. Kanka ben bayağı bir sansürleyeceğim. Oraya bir sürü ardı ardına ördek koyacağım yani. Ördek sesi.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Eymen, İhsan Mete Eymen'le mücadele ederken tam orayı ben çektim, tam çektim.
Unutmazsam iyi butonuna koyarım.
Oradan görebilirsiniz kanalımda beni.
Evet arkadaşlar. Oradan e, Mehmet Ali kanalını açacak. E, unutmazsa.
Aynen arkadaşlar, sıfır abone sıfır video. <laughs> Sıfır like.
Arkadaşlar abone, Mehmet Ali kanalına da i butonuna koyarım. Oradan ona da abone olmayı unutmayın. E, güzel videolar çekiyorum.
Arkadaşlar bu arada yirmi bin abone olunca sokaktaki insanları trolleyeceğim.
Evet arkadaşlar, sokaktaki insanları trolleyeceğiz. Hatta şimdi birazdan biraz başlayalım mı?
Aynen arkadaşlar, yirmi bin abone değil, şimdiden başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. E, hala kanala abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmayı unutmasın.
Troll videosuna özel. Şimdi
E, kaç beğeni gelsin? Şu anda dokuz abonem var.
kaç beğeni? beş gelsin kanka.
beş bak, beş like gelsin bak.
Aynen arkadaşlar. Şimdi e, İsamet'in kalbini almaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Üzüldüm ya. Görüşmek üzere ve bay bay.
Videoya ben açıyorum.
İhsan üzülme tamam. Şaka yaptık.
Kanka troll yaptık. <laughs> Hadi el salla videolar.
Kanka şaka yaptık. Hadi.
El salla.
Roblox oynuyor. Roblox'tan onu da takip etmek istiyorsanız takip edebilirsiniz.
Gözüm.